Arkadaşlar videomuza geçmeden önce size ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Arkadaşlar çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Yani toplamda dört bin iki yüz altmış eFootball parası satın alacağım arkadaşlar. Çekilişimiz otuz Aralık tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi üç mobilde ee, kış güncellemesiyle beraber, bakın bu önümüzdeki gelecek olan güncellemeden bahsetmiyorum. Kış güncellemesiyle beraber gelecek olan yeni dev oyuncuları söylemek istiyorum arkadaşlar. Ve bu oyuncularla beraber yeni dev isimler var. Genç Ronaldo gibi. Cristiano Ronaldo'nun gençlik yıllarındaki ikonu da arkadaşlar Epic kartının da gelmesini bekliyoruz. BREZİLYALI Ronaldo gibi şu an ekranlarınızda zaten göreceksiniz ama şu anlık önceki planımız olan arkadaşlar iki nokta üç nokta sıfır güncellemesi bildiğiniz üzere ertelendi ve güncelleme arkadaşlar on dokuz on iki diyor, yani ocağın on dokuzunda büyük ihtimalle per, e, pazartesi günü. Ve ekranlarınızda kralları görüyorsunuz. Ronaldo, Zidane, Baggio, Henry, Forlan, Tevez gibi efsane isimler var. E, Ronaldo arkadaşlar görüyorsunuz. Büyük ihtimalle Facecam'in altında kalan isimler de var. Büyük ihtimalle Henry falan Facecam'in altında olacak. Forlan Facecam'in altında olacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, abi oyuncular zaten efsaneydi. Ronaldinho'nun, Seedorf'un böyle yeni şeylerini görüyorsunuz zaten. Ee, daha doğrusu Epic kartlarını görüyorsunuz zaten oyuna gelmişti. Ee, şimdi arkadaşlar şundan da e, önemli bir bildirimi vermek istiyorum. Bu oyuncular dediğim gibi Konami bildiğiniz üzere bir bildirim yayınladı Analig hakkında. yirmi bir Mart ve yirmi bir Haziran arasında iki bin yirmi üç yılında yirmi bir Mart ve yirmi bir Haziran aralığında Analig'i getireceğiz dedi. Şimdi Analig ile beraber de bu oyuncular oyuna eklenebilir. Ee, dediğim gibi Brezilyalı Ronaldo gibi harika isimler yer alıyor. Ee, bu oyuncular zaten oyuna eklenmesini çok geç kalındı diyebiliriz. Çünkü e, Konami arkadaşlar FIFA'da bir sürü oyuncu var. Brezilya Ronaldo'dan tutun Pele'ye kadar oyuncular var, yer alıyor. E, ama P E S'te pek fazla bir isim göremiyoruz. Gördüklerimizde gidiyor. Mesela Adriano gibi ortaklık anlaşmasını dolduruyor, gidiyor.
Bu oyuncuların da artık dediğim gibi Konami tarafından artık gelmesini bekliyoruz. Dünya Kupası'ndaki favori takımınız kim? Dünya Kupası'nda arkadaşlar bildiğiniz üzere e, Arjantin gibi, Dünya Kupası'nda Fas gibi, Arjantin gibi, Fransa gibi isimler yer alıyor. Sizce birinci kim olur? Yarı finali kim çıkar? Pardon, yarı final diyorum. Finali kim görür? Ee, birinci kim olur? Yorumlar kısmında belirtin. Ee, şimdi arkadaşlar şu an ekranınızda zaten görüyorsunuz ama sol üst tarafa bakmanızı rica ederim. Lionel Messi'nin, Neymar'ın ve Benzema'nın epik kartlarını görüyorsunuz. Şimdi bu ne demek oluyor? Bildiğiniz üzere arkadaşlar Konami bir ortaklık anlaşması yaptı ve bu ortaklık anlaşmasıyla beraber Lionel Messi ile Neymar'la Benzema ile olmak üzere arkadaşlar toplamda çoğu isimle ortaklık anlaşması gerçekleştirdi ve Big Time kart tasarımını çıkarttı. Big Time kart tasarımıyla beraber ilk başta Beckham olmak üzere, ondan sonra Romario olmak üzere ve ondan sonra Maradona olmak üzere top açılımları getirdi. Ve bir de Big Time çıkartırken şöyle bir bildirim yayınladı. Şunu diyordu arkadaşlar. Şu ana kadar Big Time oyuncularından efsane olarak geçmişteki jübilesini yapmış oyunculardan da getireceğiz ve futbol kariyeri devam eden oyunculardan da getireceğiz ve günümüzde en iyi performans gösterdiği maça göre ve en iyi performans gösterdiği maçtaki görseline göre getireceğiz dedi. Yani bu da ne demek oluyor? Konami'nin eskiden getirmiş olduğu, P E S'teyken getirmiş olduğu ikonların kart tasarımları gibi ve onların daha çok üstte olacağını düşünüyoruz tabii ki de. Böyle bir kart tasarımı getirecekmiş. Giriş kampanyası olarak arkadaşlar zaten görüyorsunuz. Bir giriş kampanyasında da toplamda elli elli olmak üzere bir e, üç yüz elli ve toplamında da yedi yüze futbol parasının getirilmesini bekliyoruz. E, bedava bir şekilde. Şimdi şunu da belirtmek istiyorum. Efsane isimler yer alıyor. Yeni gelecek olan güncellemede efsane isimler yer alıyor. Ama dediğim gibi e, oyuna eklenecek olan isimler zaten biliyorsunuz ki Brezilyalı Ronaldo gibi, e, Ronaldo Nazario gibi yani Henry gibi, e, yani daha doğrusu Konami'ne bir sıkıntı yapmayacak takımlar ve sıkıntı yapmayacak oyuncuların getirilmesini bekliyoruz. Bildiğiniz üzere Konami Adriano gibi efsane isimler de yer alıyordu ama ne oldu? Ortaklık anlaşması bitince direktmen oyundan kaldırıldı. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev e-futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimiz iki bin yüz otuz e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Aralık tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız. Ee, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzeri kendinizden belirteceksiniz. Burada ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız Videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır arkadaşlar. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Cristiano Ronaldo'nun öne çıkan kartı ve e, Epic kartını görüyorsunuz. E, Manchester United takımında, takımındayken tabii ki de o zamanlar mutluydum, huzurluydu ve bu görselleri de sizlere yansıtmak istedik. Ee, Ronaldo arkadaşlar bu Manchester United kartının gençlik yıllarındaki oynadığı, yani yirmili yaşlarındayken de oynadığı bir Epic kart oyuna gelirse harika olur. Tek düşüncem bu zaten. Eğer gelirse premium olarak kaç liraya satılırsa satılsın hem kendime hem de arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla sizleri satın almaya çalışacağım. Ee, onun için de premium bir şekilde e, zaten bildiğiniz üzere Konami ücretli bir satın alım almaları zaten futbol parasına çevirdi. Bu da bence gayet güzel oldu diyebilirim. Sizler de görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Ee, sizce arkadaşlar Cristiano Ronaldo'nun kartı futbol parasıyla mı gelir yoksa futbol puanı olarak e, e-futbol mağazasına mı eklenir? Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtin. Videomuzu da burada noktalandırmak istiyorum. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. İkinci kanalımızda da gameplay maç videoları geliyor bildiğiniz üzere. Edit videoları geliyor. O videolarımızı da izleyerek bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Ve bir de kanalımıza abone değilseniz Samet kanalına da abone olup bildirimleri açarsanız çok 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 mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.